Tamamen yönünü yukarı doğru vermiş olduğunu ve hedefimizin yine gelmiş olduğunu sizlere göstermiş oluyorum arkadaşlar. Yükselişleri tespit edebileceksiniz. Satış noktamızı da bizlere söyleyen bir al sat sistemimiz sürekli olarak bizlere sinyal veriyor. Sinyallerinin başarı yüzdesi gerçekten çok çok yüksek. Yani normalin çok üzerinde harika bir sinyal. Bu sinyalleri ne zaman veriyor? Arkadaşlar merhabalar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz sistemimizi bana bir izleyicimiz gönderdi. Bir hanımefendi, Merve isimli. Buradaki izleyicimiz arkadaşlar kanalımızdaki birçok sistemi izlemiş ve oradaki indikatörleri birbirlerine birleştirerek bir tane sistem geliştirmiş ve buradaki sistemi elde etmiş. Bana sistemi iletti ve ben de ekibime bu sistemi gönderdim ve testleri yapılmaya başlandı. Testlerde arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir sonuç aldı. Yani beni bile şaşırtan bir sonuç aldı. Çok güzel bir sistem olduğunu, buradaki sistemi izleyip bu sistemi TradingView'a kurduğunuzda mükemmel bir sisteme sahip olabileceğinizi şaşkınlıkla göreceksiniz ve ayrıca bu sistemi ücretsiz olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sistem bizlere neyi veriyor? Yani bize ne katacak? Öncelikle arkadaşlar yükselişleri tespit edebileceksiniz. Satış noktamızı da, yani nerede işlemi kapatacağımızı da bizlere söyleyen bir al sat sistemimiz gerçekten de harika bir sistem. Bu şekilde düşüşleri de bizlere söylüyor ve ayrıca bir teyit indikatörümüzle sistemdeki al sat sinyalinin hatalı mı hatasız mı olduğunu da bizlere söyleyen bir sistemimiz arkadaşlar. Çok çok değerli bir sistem. Gerçekten bu tarz sistemler çok büyük paralar karşılığında satılıyor. Bu da arkadaşlar bu değerli sistemlerden bir tanesi. Çünkü sürekli olarak sinyal veriyor ve de sinyallerinin başarı yüzdesi gerçekten çok çok yüksek. Yani normalin çok üzerinde doğru sinyaller veriyor. Hatalı sinyaller veriyor mu? Elbette hatalı sinyaller de veriyor. Ancak baktığımızda totalde başarılı sinyalleri başarısız sinyallerine göre çok daha fazla. Bu şekilde arkadaşlar genel olarak baktığımız zaman al sat yaptığımızda buradaki sistemle karda çıkış yaptığımızı görüyoruz. Yani bir gün boyunca diyelim ki elli tane sinyal aldık. Buradan mesela otuz beş tanesinde yarısından fazla işlemde başarılı oluyorsak buradaki sistem yüzde yüz çalışıyor demektir arkadaşlar. Zaten bu mantıkla ilerliyoruz trade'lerimizde de. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hiçbir indikatör sistemi sonsuza kadar arka arkaya doğru sinyal vermez. Ancak totalde daha başarılı sinyallerle bizlere kazanç sağlatır. Örneğin on sinyalden sekizi başarılı olur. Bu şekilde arkadaşlar başarılı olursanız trade'lerinizde bu da onlardan bir tanesi ve çok değerli bir sistem olduğunu benimle birlikte arkadaşlar sistemi kurup kullanınca anlayacaksınız. Sistemi arkadaşlar kesinlikle bakın buradaki videoyu sonuna kadar izleyin ve sonuna kadar izlemeden önce de mutlaka kanalımıza abone olun ki biz de teşvik olalım arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin. Sizlerden tek ricam videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız. Buradaki sistemi nasıl kullanabiliriz? Burada üç tane ücretsiz bir şekilde kullanabileceğimiz indikatör kullanıyoruz. Herhangi bir şekilde ücret ödemiyoruz buradaki indikatörlere. Birincisi Pull M A with B B yazmamız yeterli oluyor. Bakın zaten favorilerimde de ekli arkadaşlar. Tıklıyoruz ve grafiklerimize entegre ediyoruz. Peki buradaki indikatörümüz nasıl bir indikatör? Bizlere mum kapanışlarında al ve sat sinyali veren bir indikatörümüz. Bu arada arkadaşlar bu sistemi kaldıraçlı işlemlerde kullanabilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim. İzleyicimiz bundan da bize bahsetti. Kaldıraçlı işlemlerde de kullanıyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın long ve short sinyalleriyle bizlere sinyallerini aktarıyor bakın. Bu arada mutlaka mum kapanışı bekliyoruz. Bakın bu bizler için çok çok önemli. Yani yeni muma geçtiğinde buradaki mumumuz kapandığında burada bir long sinyali görüyorsak veya burada bir short sinyali görüyorsak kapanıştan sonra o zaman bize bir doğru sinyal verir. Yani mutlaka long sinyalini görmemiz gerekiyor. Peki bu sinyalleri ne zaman veriyor? Bu sinyalleri bakın burada bir kanalımız var. Bu kanal bizlere hangi trendde olduğumuzu söylüyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi yeşil olarak devam ederse yükseliş trendinde olduğumuzu söylüyor. Kırmızı olarak devam ediyorsa da arkadaşlar düşüş trendinde olduğumuzu söylüyor. Ve geçişlerde bakın geçişlerde de bizlere long ve short sinyalleriyle bilgi veriyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Yani şurada kanaldan da geçişleri görmemiz gerekiyor. Buradaki long ve short sinyaliyle birlikte bu şekilde long yandıktan sonra bir yeşile geçiş görmemiz gerekiyor. Bu şekilde yeşilden kırmızıya dönüşte de bir short sinyali görmemiz gerekiyor. Yani ikisini de aynı anda vermesi gerekiyor. Buradaki indikatörümüz bizlere bu işe yarıyor arkadaşlar. Trendleri bizlere söylüyor ve geçişlerde bizlere long ve short sinyalleri veriyor. Elbette buradaki indikatörü tek başına kullanmayacağız arkadaşlar. Tek başına kullanırsak başarı yüzdemiz düşer. Mesela şuradaki gibi bakın burada bir long sinyali vermiş ancak sonrasında yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz short sinyalinden sonra. Bu şekilde hatalı sinyallerden kendimizi korumak için bir sistem geliştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar birkaç indikatör daha kullanmamız gerekiyor. Peki bu indikatörler hangi indikatörler? İkinci indikatörümüz arkadaşlar R S I Band. Hemen şöyle göstereyim. R S I Band bir kanal sistemi arkadaşlar. Kanalımız bakın bu şekilde ilerliyor. Şöyle bakın mumlarımız kanalımızın içerisinde ilerleyip duruyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Kanalın dışına çıktığında bakın aşağıdan bu şekilde yeşil çizginin altına indiğinde bizlere yükseliş sinyali veren ve bu şekilde kırmızı sinyalin üstüne çıktığında da bizlere düşüş sinyali veren bir kanal. Yani kanalın dışına çıktığında zıttına sinyal veriyor. Buradan dışarı çıkarsa aşağı yönlü, buradan dışarı çıkarsa da yukarı yönlü sinyallerini aktaran mükemmel bir indikatör arkadaşlar. R S I Band. Ben de gerçekten çok seviyorum buradaki R S I Band indikatörünü. Hem Bollinger mantığında çalışıyor hem de R S I'ın doğru sinyallerini bizlere aktararak bizleri başarıyı yakalatıyor arkadaşlar. Buradaki ikinci indikatörümüz yine kullanımı oldukça basit bir indikatör ancak farklı indikatörlerle beraber kullanılırsa çok daha başarılı olabileceğimiz bir indikatördür arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Ayrıca şundan da bahsetmem gerekirse buradaki indikatör sistemini burada bakın Heikin Ashi mum grafiklerinde kullanıyoruz. Bakın yıldız işaretiyle de işaretledim. Peki Heikin Ashi mum grafiklerinde nasıl yükseliş ve düşüş sinyalleri alabiliriz? Kısaca bundan da bahsedeyim. Bakın bu şekilde kırmızı olarak ilerleyen bakın kırmızı olarak ilerleyen Mumların sonrasında yeşil mumlar oluştuğunda ve bu şekilde doji mumlar beliriyorsa buradaki geçişlerde, doji mum da şu demektir. İnce gövdeli, bakın şöyle kısa gövdeli, altında ve üzerinde uzun fitiller olan doji mumlar, yani buna doji mum deniyor. Doji mumlar da beliriyorsa bizlere trend değişimi sinyali veriyor arkadaşlar. Ayrıca doji mumlara yakın yerlerde bu şekilde altında fitil olmayan, üzerinde fitil olan yeşil ve uzun gövdeli mumlar görüyorsak da yine güzel bir trendin başlayacağını bizlere söyler arkadaşlar. Bu da tam olarak buradaki örneğimizdeki gibi, bakın görmüş olduğunuz gibi güzel bir doji mum burada belirmiş ve sonrasında bakın altında fitil olmayan, üstünde fitil olan yeşil ve uzun gövdeli bir mumumuz mevcut. Bu da bizlere trend değişimiyle ilgili bilgilendirme yapıyor. Şurada da aynı şekilde arkadaşlar bakın bir doji mum yeşil olarak devam etmiş. Bir doji mum kırmızılar belirmiş bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında da bir düşüş gelmiş. Yani bu şekilde arkadaşlar düşüşlerde de güzel sinyaller alabiliriz. Şurada short ile ilgili, yani düşüş sinyaliyle ilgili Heikin Ashi mum grafiklerinden daha iyi bir sinyal göstereyim sizlere. Mesela bakın yeşil olarak devam ediyor. Sonrasında doji mumlar belirmiş. Bakın doji mumumuz. Sonrasında bakın arkadaşlar üstünde fitil yok. Altında uzun bir fitil var. Kırmızı ve uzun gövdeli bir mumumuz mevcut. Heikin Ashi mumumuz mevcut. Bu da arkadaşlar bizlere bir düşüş trendi olacağını söylüyor. Bu daha iyi bir örneklendirme olacak düşüş sinyali için. Bu şekilde arkadaşlar buradaki sistemimize ek olarak Heikin Ashi mum grafiklerinden de teyit alabiliyorsunuz. Bunu da belirtmek isterim. Ayrıca burada destek, direnç ve trend çizgilerinden de faydalanmamız bizlerin başarı yüzdesini artıracaktır. Bunu da belirtmek isterim. Mesela şurada bir destek çizgimiz varsa ve buradan da bir long sinyali alıyorsak bizlere daha iyi bir sinyal verir. Yani burada teknik analizden de faydalanmış oluruz ve başarı yüzdemizi arttırmış oluruz arkadaşlar. Peki başarı yüzdemizi burada nasıl arttırıyoruz? Burada buradaki desteği kullanarak giriş yapan birçok insan oluyor. Siz de arkadaşlar indikatörlerden burada long sinyali aldınız. İndikatörleri kullanarak da buradan yükseliş sinyali alan arkadaşlarımız mevcut. Bu şekilde arkadaşlar iki mantığı da bir araya getiriyoruz. Desteği kullanarak alım yapan arkadaşlarımız ve siz indikatörleri kullanan arkadaşlarımız aynı anda arkadaşlar giriş yapıyoruz ve buradan bir fiyatlanmaya yol açıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar destek çizgileri, direnç çizgileri ve trend çizgilerinden her zaman faydalanmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Yani eğer buradaki sistemimizden bir long sinyali aldığımızda burada bir desteğimiz varsa bu bizlerin başarı yüzdesini artıracaktır. Buradan alımlar olacağını anlayacağımız için arkadaşlar. Aynı şekilde short'ta da aynı bakın arkadaşlar. Şöyle eğer bir direncimiz varsa ve buradaki sistemimizden bir short sinyali alıyorsak bu da arkadaşlar bizlere ek bir teyit verir. Ayrıca az önce anlattığım Heikin Ashi mum grafiklerinin geçişleriyle de sinyaller veriyorsa, yani teyit sinyalleri de veriyorsa bizlere ek bir bilgilendirme yapmış oluyor ve başarı yüzdemizi çok daha fazla artırıyor arkadaşlar. Zaten mantığımız şu şekilde çalışıyor her zaman. Ne kadar teyit yaparsak o kadar başarı yüzdemizi arttırırız. Buradaki sistemler zaten çok harika bir şekilde çalışan sistemler. Ayrıca teknik analizle ve mum grafik şekilleriyle de beraber kullanırsak arkadaşlar çok daha başarı yüzdemizi arttıracağımızı göreceksiniz. Bunu da bir hani nerelerden teyit alırız mantığı açısından sizlere anlatmak istedim. Buralardan da teyit alabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki sistemlerde destek, direnç ve trend çizgilerinden ve Heikin Ashi mum grafiklerinden de teyitlerinizi alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar ne demiştik? Hull M A indikatörümüz long ve short sinyalleriyle bizlere sinyallerini aktarıyor.
R S I band indikatörümüzde bir kanal sistemi olarak ilerliyor ve mumlar aşağıdan dışarı çıktığında yükseliş sinyali alıyoruz. Buradan yukarıdan dışarı çıktığında arkadaşlar bir düşüş sinyali alıyoruz. Buradaki örnekte de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tamamıyla yönünü aşağı doğru veriyor. Buradaki sistem arkadaşlar dakikalık grafiklerde kullanabilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim. İzleyiciniz bana dakikalık grafiklerde çalıştığıyla ilgili bilgilendirme yaptı. Ancak ben bunu saatlikte de test ettim arkadaşlar. Saatlikte de çok güzel çalışıyor. Yani backtestlerinizi yaparak tüm zaman dilimlerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar buradaki sistemimizi. Üçüncü indikatörümüz Normalized M A C D. Normalized M A C D'nin bir özelliği var. Normal bir M A C D indikatöründen daha erken sinyal veriyor arkadaşlar. Yani normal bir M A C D indikatörü eğer şurada sinyal verecekse Normalized M A C D indikatörü burada, yani birkaç mum öncesinde sinyal veriyor. Bu da arkadaşlar bizlere çok büyük avantajlar sağlatıyor. Çünkü bir mum bile bize çok büyük yüzdeler katabilir. Mesela buradaki arkadaşlar şu uzun gövdeli bir mum bir tane mum. Ama tabii ki de bizlere çok büyük bir yüzde kazandırıyor. Bu yüzden arkadaşlar ben genelde Normalized M A C D'yi sistemlerde kullanıyorum. Ancak normal M A C D'yi de kullandığımda oluyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Buradaki Normalized M A C D indikatörümüz teyit açısından bizlere çok yardımcı oluyor. Teyit, yani bizlere buradaki sinyalleri teyit veriyor ve sinyalin doğru mu yanlış mı olduğunu söylüyor. Mesela ben şunu çok gördüm arkadaşlar. Yukarıdaki iki indikatör çok güzel sinyal vermiş. Ancak aşağıdan sinyal almadığımız için, yani üçüncü indikatörümüzden sinyal almadığımız için işleme girmiyoruz ve buradaki üstteki sinyalimiz hatalı oluyor. Yani üçünün de doğru sinyal vermesine özen göstermeliyiz arkadaşlar. Üçüncü indikatörü bir teyit indikatörü olarak mutlaka kullanmalıyız ve buradan bizlerin ne kadar avantaj sağlayacağını gerçekten de tahmin bile edemezsiniz. Bunu da belirtmek isterim. Peki Normalized M A C D indikatörü bizlere nasıl sinyaller veriyor? Buradaki bakın bir sıfır çizgimiz var. Bakın tam ortada. Histogramın tam ortasında bir sıfır çizgimiz var. Buradaki sıfır çizgisinin bakın altında kırmızı çizgi sarı çizgiyi alttan kesiyorsa arkadaşlar ve mum kapatıyorsa bizlere yükseliş sinyali veriyor. Aynı şekilde buradaki sıfır çizgisinin, yani histogram çizgisinin üzerinde kırmızı çizgi sarı çizgiyi yukarıdan aşağı doğru kesiyorsa arkadaşlar ve mum kapatıyorsa da bizlere düşüş sinyali veriyor. Tam olarak buradaki gibi bakın yükseliş sinyali veriyor, düşüş sinyali veriyor. Tam olarak bu şekilde mantığımız çalışıyor arkadaşlar. Böyle kullanabiliriz buradaki sistemi. Bu şekilde arkadaşlar üç indikatörün nasıl kullanacağını anladık. Peki şimdi bu sistemi nasıl kurabiliriz? Hulmea zaten bunun kurulumunu gösterdik. İkinci indikatörümüz arkadaşlar R S I Band şeklinde bakın. Lezi bir tarafından yazılmış harika bir indikatördür. Tıklıyoruz ve grafiklerimize entegre ediyoruz. Üçüncü indikatörümüz de Normalized şeklinde yazıyor. Şöyle Normalized M A C D arkadaşlar. Normalized M A C D'yi tıklıyoruz ve aynı şekilde grafiklerimize entegre ediyoruz. Şimdi üç tane indikatörümüz var. Peki ayarlarımız nasıl olmalı? Hemen ayarlar bölümüne geliyoruz. Girdiler yüz yirmi, on iki, E M A, H L iki, bir, kapanış sıfır, H L iki, yirmi dört. Burası tikli on bin ve bu şekilde burası da tikli olarak kalıyor arkadaşlar. Sonrasında stil bölümünde aynı şekilde güncellemenizi yapabilirsiniz. Buradaki hepsi kapalı, aşağıdaki şekiller açık kalıyor ve fill açık kalıyor arkadaşlar. Fill de buradaki arkadaşlar yeşil ve kırmızı kanal, bakın. Şu şekilde bunu zaten görebilirsiniz. Burada arkadaşlar farklı herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Aynı şekilde buradan güncellemelerimizi yaptık ve görünürlük bölümünde tamamıyla aynı şekilde kalıyor. Sonrasında arkadaşlar tamama basıyoruz ve Bu şekilde ilk indikatörümüzün kurulumunu yaptık. Kesinlikle ayarları aynı şekilde yapmanızı sizlerden rica ediyorum. İkinci indikatörümüz arkadaşlar, hemen gelelim R S I Bands indikatörümüz. Bakın burada çok önemli bir ayarımız var. yetmiş, otuz ve on, bakın on dört olarak gelecektir size. Bunu on olarak güncelliyoruz buradaki sistemimizde. Sonrasında stil bölümüne geliyoruz ve buradan orta bandı kapatıyoruz. Çünkü orta bantla herhangi bir işimiz yok buradaki sistemimizde. Bu şekilde arkadaşlar, hani şu anlık, hani ileride bir şeyden bahsedeceğim orta bantla ilgili ama şu anlık kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kapatıyoruz. Görünürlük bölümü de tamamıyla aynı şekilde kalıyor ve sonrasında tamama basıyoruz. İkinci indikatörümüz de hazır arkadaşlar. Ayarları tamamen dediğim gibi aynı şekilde yapabilirsiniz. Peki üçüncü indikatörümüzün ayarları nasıl oluyor? Hemen geliyoruz arkadaşlar buradan ayarlar bölümüne. Girdiler on iki, yirmi bir, dokuz, elli şeklinde kalıyor. Histogramımız açık şekilde kalıyor. Stil bölümüne geldiğimizde aynı şekilde bu şekilde güncellemelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten normal bir şekilde kullanıyoruz buradaki indikatörümüzü. Görünürlük bölümü de aynı şekilde kalıyor. Sonrasında tamama basıyoruz ve indikatör sistemimiz hazır arkadaşlar. Tamamen buradaki sistemi şu an kurduk ve şimdi tek yapmamız gereken buradaki sistemi nasıl kullanabiliriz bunu öğrenmek. Şimdi arkadaşlar bakın, bir yükseliş sinyalini, long sinyalini nasıl alabiliriz? Öncelikle bu şekilde mumların buradaki, bakın şöyle bir renklerini açalım ki daha iyi görebilelim. Şöyle hatta biraz da kalınlaştırabiliriz. R S I bandın bu şekilde arkadaşlar kalınlaştırarak daha iyi bir görüntü elde ettik. Heikin Ashi mumlarımız burada kanalın dışına çıkıyor. Bakın kanalın dışına çıkmış olduğunu görüyoruz buradan. Devam ediyor, devam ediyor. Kanalın dışındayken bizim bir sinyale ihtiyacımız var. Bakın buradaki mumlarımız kanalın dışındayken bir sinyal almamız gerekiyor. Bu sinyalimizde bizim H U L M A indikatörümüzün sinyali arkadaşlar. Yani buradaki long sinyali. Mumlarımız ikinci indikatörümüzün kanalının dışına çıktı ve burada seyrediyor. Bu şekilde devam ederken de buradan H U L M A indikatörümüzden gelen long sinyalini almamız gerekiyor. Yani ilk gelen, dışarı çıktıktan sonraki ilk gelen long sinyalinde bizim sinyal almamız gerekiyor. Bu şekilde dışına devam ederken long sinyalini aldığımızda bu şekilde bir yeşile geçişi de görmemiz gerekiyor. Şöyle bir bunları bir kapatalım. Ortadaki bakın şuradan kırmızı ve yeşil olarak devam eden bir kanalımız görüyoruz. Bunun da kırmızıdan yeşile geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Aynen burada görmüş olduğunuz gibi bakın mantık tamamen bu şekilde çalışıyor. Long'la beraber buradaki yükseliş sinyalimizde, yani kırmızıdan yeşile geçiş sinyalimizi de almamız gerekiyor. Çok harika bir şekilde bu bize sinyalini veriyor arkadaşlar. Bu şekilde sinyalimizi aldıktan sonra neye bakıyoruz? Aşağıdaki indikatörümüzden gelen kesişime bakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde aşağıda Normalized M A C D indikatörümüzden bir kesişim sinyali alıyorsak, bakın histogramın altında bir kesişim sinyali alıyorsak bizlere sistemimiz bir yükseliş sinyali veriyor. Ve burada arkadaşlar satış noktamızda ilk hedef orta band, ikinci hedef de üst band olarak geliyor arkadaşlar. İlk hedefimiz orta band derken bakın buradaki orta bantta açık bırakabiliriz. Ancak bu şekilde genelde üst banda değdiğini göreceğiz arkadaşlar. Peki siz diyorsunuz ki ben en güvenli şekilde trade yapmak istiyorum. Yani ufak bir yüzdeyle fazla trade yapacağım ve bu şekilde yüzdemi arttıracağım diyorsanız, yani güvenli bir trade yapacağım diyorsanız buradaki orta bandı satış noktamız olarak baz alabiliriz. Ufak bir yüzdeyle daha güvenli bir satış noktası bu şekilde belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Buradan bakın Mumlarımız dışarı çıktı. Long sinyalimizi aldık. Buradan kırmızıdan yeşile geçiş gördük. Aşağıda Normalized M A C D'den bir kesişim gördük ve yükseliş sinyalimizi aldık. Bu şekilde ilk hedefimiz orta band, ikinci hedefimiz de üst bandır. Bakın genelde üst banda değdiğini görüyoruz. Ancak ben alternatif olarak bu seçeneği de sizlere sunmak istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ilk hedefimiz orta banda değmiş. İkinci hedefimizde de üst banda değmiş olduğunu görüyoruz buradaki fiyatlarımızı. Yani buradaki yükselişi önceden tespit etmişiz. Çok harika bir şekilde bu şekilde arkadaşlar yükseliş sinyallerimizi alabiliyoruz sistemimizden. Ayrıca bakın yine çok önemli bir bölümümüz mevcut burada. Bakın eğer histogramda şöyle bir görsel görüyorsak bizlere çok iyi bir teyit verir. Bu şekilde bakın nizami bir şekilde mumlarımız aşağıdayken, çizgilerimiz aşağıdayken bakın nizami bir şekilde yavaş yavaş yukarı doğru gitmiş, yukarı doğru geçmiş ve yavaş yavaş yine yönünü yukarı doğru vermeye başlamış. Yani tamamen şuradaki görseli, şuradaki nizami görüntüyü görüyorsak, geçişi görüyorsak ek bir teyit verir arkadaşlar. Bu şekilde bir geçiş görüyorsak nizami bir şekilde böyle bakın yükselmeye başlamış. Burada histogram da bizlere bir sinyal vermiş oluyor ve harika bir yükselişin habercisi oluyor arkadaşlar burada bizlere. Yani burada biz ne dedik? Başından beri anlattığımız durum şu. Hem Heikin Ashi mumlarından burada sinyal aldık. Hem destekten sinyal aldık. Hem burada ilk indikatörümüzden sinyal aldık. Hem ikinci indikatörümüzden sinyal aldık. Hem üçüncü indikatörümüzden sinyal aldık. Ayrıca buradaki indikatörlerin arasındaki histogramdan da sinyal aldık. Yani birçok sinyali burada alıyoruz arkadaşlar. Biz de burada başarı yüzdemizi çok fazla bir şekilde yükseltmiş oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yükseliş sinyallerini tespit edebilir ve ilk hedef orta band, ikinci hedef üst band olarak da hedefimizi belirleyebiliriz. Bu şekilde yükseliş sinyallerimizi önceden tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi yine burada da bakın dışına çıkmış long sinyalimiz gelmiş. Geçişi de burada görüyoruz. Aşağı baktığımızda bir kesişim mevcut. Buradan nizami bir şekilde bakın yukarı doğru geçişini görüyoruz. Histogramında ayrıca bir doji mumu da burada görüyoruz arkadaşlar. Altı fitilsiz, üstü fitilli bir Heikin Ashi mumu da görüyoruz. Mum kapanışı da beklediğimizde bu şekilde arkadaşlar tamamen yönünü yukarı doğru vermiş olduğunu ve ilk hedef orta band, ikinci hedef üst band olarak hedefimizin yine gelmiş olduğunu bir örneklendirmeyle daha sizlere göstermiş oluyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine burada harika bir sinyal vermiş sistemimiz bizlere. Düşüş sinyali nasıl alırız? Yani mumların, fiyatların nasıl aşağı doğru gideceğini anlayabiliriz önceden. Hemen arkadaşlar bakın geliyoruz. Burada yeşil olarak devam eden ve kanalın dışına çıkan, yani kırmızı çizgiyi yukarı doğru kesen ve kanalın dışına çıkan mumlarımızı görüyoruz. Buradaki mumlarımızı gördüğümüzde bakacağız arkadaşlar. Buradaki mumlarımız devam ederken Hull M A indikatörümüzden bir short sinyali görmemiz gerekiyor. Bakın tam olarak buradaki örnekteki bakın short sinyali çok güzel bir şekilde short sinyalimiz geliyor ve buradan da bir bakın geçiş görüyoruz bakın. Yeşil gelmiş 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 incelmiş ve kırmızıya geçmiş. Bu arada buradaki yeşil ne kadar kalınsa veya kırmızı ne kadar kalınsa o kadar trend gücü yüksektir. Bakın buradaki sistem bizlere trend gücüyle alakalı da sinyal veriyor. Gerçekten mükemmel bir sistem. Üzerinde çok durduğum ve çok incelediğim bir sistem arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Trend gücüyle alakalı da bizlere bilgilendirme veriyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar short sinyali geldi. Sonrasında Ne yaptı buradan? Yeşilden kırmızıya geçişini yaptı ve zaten kanalın dışında aşağı baktığımızda da buradan bir kesişim sinyalimizi çok güzel bir şekilde almışız. Ayrıca nizami bir de geçiş görmüşüz arkadaşlar. Bakın azalmış, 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 aşağı doğru geçmiş, azalmış, azalmış, azalmış. Bu şekilde nizami bir şekilde sinyalini de bizlere vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar buradaki sistemimizin. Ve bakın yönünü tamamıyla aşağı doğru veriyor. İlk hedefimiz orta band, İkinci hedefimiz alt band olarak devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi yine hedefimizin gelmiş olduğunu anlıyoruz. Peki hatalı sinyalleri nasıl tespit edebiliriz? Burada aşağıda teyit almıyorsak işleme girmiyoruz arkadaşlar. Hatalı sinyallerimizi de bu şekilde tespit edebiliriz. Kullandığınızda çok memnun kalacağınız ve çok beğeneceğiniz bir sistemdir. Ek olarak kendi stratejim Kaldıraç Pro ile de uyumludur arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Bildiğiniz gibi kendi stratejim Kaldıraç Pro benim ana gelirimi elde ettiğim ve en yüksek gelirimi elde ettiğim sistemdir. Bu sistemi onunla beraber de kullanabilirsiniz ve teyit alabilirsiniz buradaki sistemimizden. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki sistemimizde ücretsiz olarak nasıl yükselişleri ve düşüşleri önceden tespit edebileceğimizi anladık. Bu şekilde arkadaşlar tamamen sizlere A'dan Z'ye sistemi anlatmak istedim. Aynı şekilde arkadaşlar sistemi kurabilir ve kullanabilirsiniz. Çok memnun kalacağınızdan kesinlikle eminim. Bir izleyici olarak arkadaşlar emeğimin karşılığını vermek istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Sizlere gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videomuza kadar da sizleri çok özleyeceğim arkadaşlar. Çalışmalara hemen başlıyorum. Muazzam sistemler yolda. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.